Son yıllarda cemaat liderlerinin siyasete çok yoğun bir şekilde karıştığına şahit olmaktayız. Sayın Fethullah Gülen Bey mezardan kaldırıp oy kullandıracağına Amerika Birleşik Devletleri'nden gelerek 12 Eylül'de oy kullanması daha hayırlı olur diye düşünüyorum.
Bana ilk telefonda okunduğunda inanamadım. İnanıyorum ki Sayın Bahçeli kendi arkasına dönüp baksa, kendi parti camiası bile yapmış olduğu bu açıklamaların arkasında durmayacak. Türk insanı bu beyanları önemsemeyecektir, ciddiye almayacaktır. Dolayısıyla unutulmaya mahkum bir taleptir.
MHP'nin oyları eriyor. Gerçek ülkücülük çizgisinden uzaklaşıyor. Bu yolda devam etsin. Az bir şey kaldı. 1-2 puan daha. Ondan sonra eğer MHP hareketini tamamen barajın altına indirirse derin devletin kendisine vermiş olduğu görevi hakkıyla yerine getirecektir.
Türkiye'nin durumu iyi değil. Sayın Fethullah Gülen üzerinde çok uzun spekülasyonlar yapılıyor. Kitaplar yazılıyor. Bazı olaylar oluyor. Bazı tutuklamalar oluyor. Şimdi bütün bunların hepsinin tartışıldığı yerde herhangi bir Türkiye'ye gelişiyle ilgili özel bir mazereti de kalmamış ise Amerika Birleşik Devletleri'nde niçin bulunuyor? Veyahut da kendi camiasına biz de onu tavsiye ettik. Bunlar anlaşılıncaya kadar faaliyetlerinizi dondurun, askıya alın.
İnsan biraz da mantığını kullanır. Hayatı millete, hatta insanlığa hizmetle geçmiş bir büyük zat için böyle bir şeyleri düşünmek, böyle bir suçlamada bulunmak son derece çirkin. Onun için bu şehirde değerli hemşerimize yapılan bu saldırı diyeceğim artık, bu haksız saldırıyı da şiddetle kınıyorum. Türk siyaset tarihine kara bir leke olarak geçmiştir.
Bu faaliyetlerin daha fazla artırılmasını, bu faaliyetlerin daha yaygın hale getirilmesini istemek gerçekten Türkiye'de vatanseverlik görevi olarak görülmesi gerekirken, efendim bu faaliyetler kapatılsın ya da bir süre için bile olsa durdurulsun demeyi gerçekten anlamak, herhangi bir mantıklı açıklamasını yapmak mümkün değildir. Son derece talihsiz. Keşke böyle bir açıklama yapılmasaydı.
Bu kadar vahim bir durumdur. Bir siyasi parti genel başkanının bu kadar hassas ve bu kadar aleni bir konuyu görememesi, Böyle bir ferasetsizlik örneğini ortaya koyması doğrusu çok üzüntü verici bir durumdur.
Cemaat devleti ele geçirmiş, devlete sızmış. Bunlar kargaları güldürür.
12 senedir hakkında yapılmadık iftira kalmadı. Medyası, siyasileri, bir takım çıkar odakları, bir takım Türkiye'nin karışmasında fayda ve menfaat umanlar Hoca Efendi'yi hep kötülediler.
Sayın Fethullah Gülen'in kendisine söylenen bir söze verdiği cevabı hatırladım. Gönül gözü açık ama düşmanlığa, zalimliğe, zulme gözleri kapalı, renk körü insanlar gördüm. Çok teşekkür ederim, saygılar sunuyorum.
Son dönemde üzerimizde oyunlar oynanmaktadır. Okyanus ötesinden kumandalı internet siteleri fitne ve nifak tohumlarını saçmaktadır.
Cemaat dövülerek ve cemaat üzerinden başka bir algı oluşturularak Türkiye'de 12 Haziran 2011 tarihinde yapılacak seçimlerde iktidarın rengini ve Türkiye'nin değişim yönünü bir şekilde etkilemeye çalışmaktadırlar.
Tabii talihsiz siyasi bir açıklama. Keşke o açıklamayı MHP Genel Başkanı yapmasaydı da başka birileri yapsaydı.
Bu hizmetlere destek olamayanlar bari gölge olmasınlar diyorum.
Tabii Türkiye kolay kolay ele geçecek bir ülke değil. Ancak kendilerine çeki düzen vermelerinde yarar vardır diye düşünüyorum.
Köşe yazarlarına konuşan Başbakan Erdoğan, Bahçeli'nin sözlerini çok çirkin olarak değerlendirdi.
MHP'nin bir defa Hoca Efendi'ye saldırısı gerçekten bana göre ihanet derecesindedir. Çok çirkin bir şey. Hoca Efendi işi gücü bırakmış da Bahçeli ile mi uğraşacak? Bir defa onun bulunduğu makam, meşgalesi böyle bir şeye müsaade etmez.
Adalet ve Kalkınma Partisi aklını başına alsın. Okyanus ötesi bir hesaba kurban gitmesin.